Armada Gamers'ın bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Alper. Bugün adı neydi? Toki Tori diye bir oyun var. Evet arkadaşlar, bunu buldum. Oynuyorum şu an, evet. Heyecanla oynuyorum. Şimdi arkadaşlar böyle bir seriye karar verdim. Ya tabii bu oyunun serisi olmayacak. Tek çekimlik böyle eğlence serisi gibi böyle tek tek oyunlar çekeceğim böyle. Ama bu 2-3 bölüm olmayacak. Tek bölüm olacak. Belki şu 3 sırayı tamamlarım. Belki şu sırayı tamamlarım. İşte 20 dakika gibi bir şey olacak. 2-3 oyunum daha var arka arkaya. Evet arkadaşlar. İlk başta 2-3 bölüm oynadım ve oyun gerçekten çok saçma bence. Biz bu civciviz. Böyle yumurtalar topluyoruz. Daha oyun bayağı basit çünkü yani ileride zorlaşır belki, bilmiyorum da. Yani ben burada bir ne bileyim bir düşünce yapamıyorum. Ben buradan buraya atlayayım, onu alayım falan yok. Direkt tıklıyorum, kendisi nasıl giderse gitsin. İşte böyle saçma bir şey. Şurada bir şey fark ettim. Neyse. Giremiyoruz zaten oraya. Neyse işte bakın burada 7 tane, ne şimdi 6 oldu bakın. 5 oldu şimdi. Çünkü 5 tane yumurta toplayacağım. Şimdi 4 oldu. Öyle öyle yumurtaları topluyorum. Bitiyor. Yani bence kolay. Tabi ileride zorlaşır mı bilmiyorum. İşte 2-3 tane daha oyun var bunun gibi. Yani fazla böyle büyük olmayan. Böyle ne bileyim. Zaten bu kaçtı? 300 megabayt, yani çok zor olması yani. En az bir 150 falan vardır. Çünkü baya kolay indi hemen oyun. Hemen şöyle girelim. Ready. İlk başta oyunu anlamak baya zor oluyor çünkü şey yapamıyorsun. Yani nasıl geçeceğim, tıklayayım, zıplayayım bir şeyler yok. Bir de böyle skill'ler açılıyor. Bunu tıklayınca falan böyle önünüze şey geliyor. Şuradan atlayalım aşağı, uçalım. Şunlara da tıklarsak yani düşündüğünüz gibi ölüyoruz. Evet, şuraya gelelim. Bir tane daha kuralım. Yukarı çıkalım. Şöyle. Şunu alalım. Sonra işte 2-3 tane daha açılıyordur umarım. Ben sadece bunu gördüm. Şimdi şuna tıklayacağız, evet. Evet. Ben bu bölümü de geçmiştim. 3. bölüme gelmiştim. Bırakmıştım. Video çekeyim dedim. Çünkü sonradan önceden oyun hep sonra çekince heyecanı kalmıyor. Şimdi başlayalım. Neredeyim ben? Şimdi buraya. Evet, burada kalmıştım. Burayı alalım önce. Kolay, basit.
Aha. Evet. Yani gördüğünüz gibi çok kolay bir oyun. Yani herkes yapabilir bunu. Şunu <laughs> alalım önce. Oraya girmek istemiyorum. Oha. Oradan oraya. Oo, bekle tamam. Biz oturalım 2-3 dakika. <clears throat> Şimdi şuraya bir gelelim. 3 tane mi toplayacağız? Şimdi şunu alalım bir. O kirpi gelirse iş kötü. Tamam. Şuraya gelelim zaten. Şuradan basamak yapabiliyoruz. Şimdi son bir yumurta kaldı. Şuraya bir gelelim. Ne olur ne olur. Aha. Tamam tamam, şuraya gelsen. Yani yanmayalım. İş kötü olur. Evet. Üçüncü bölüm de bitti. Evet. Civciv var değilse böyle. Ne güzel olur. Dördüncü bölüm. Evet. Başlayalım. Biz buyuz. Ready. Hazırım. Nasıl çıkacağım ben şimdi? Oo, dönüyormuş böyle. Oo, ne güzel oldu. Oo, başarım kazandım. Şöyle. Bak bak bak. Aha. O çok eğlenceliymiş. Ben böyle oyunu bitiririm. Döne döne. Neyse fazla dönmeyelim. Bir şey top mop olur. Oo. O of, ışınlanma çıktı. Kim bilir daha neler çıkacak. Bu basit, bayağı basit hem de. Ha, şuraya geçeceğiz tamam. Ha, ne güzel şeyler açılıyor öyle. Bitti. Şuradan oraya gidemiyoruz. Şuradan gidelim, evet. Bayağı güzel oldu. Şuraya gelelim mi? Şöyle, evet. Aa, şimdi ha şu, ışınlanacağız. Ben de şuraya şey koyacağız zannediyorum. Evet, bitti, görev de bitti. Evet. Çok basit oldu. Evet, geçtik. Şimdi 5. Kim bilir şimdi ne açılır. Şöyle bir zıplama gibi bir şey yok mu ya? Oo, kirpi. Şunu alacağız da bir. Şu geçsin. Şunu alalım, evet. Koş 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 koş. Koş lan. Tamam. Şu suyu hiçbir işime yaramıyor şu an. Şuradan alacağız. Oradan bir şeyler yaparız artık. Şuraya çıkalım. Evet, uykum geldi ya. Evet, gidelim.
Şu duvara tırmanma gibi bir şey olsa. Ben de akla bak ya, civciv niye tırmansın? Işınlanıyor mu? O doğru. Şimdi şuradan şuraya ışınlanalım. Şimdi şunu bir alalım. Evet. Şimdi basit oldu. Oraya inmeyeceğim. Düşerim düşerim. Şimdi oradan onu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra onu alalım. Bak şimdi ben buradan ne bileyim belki buradan atlayacağım. Bir şeyler yapacağım. Kalacağım ama bu direkt kendi gidiyor. Çok kolay mı yapmışlar, bana mı öyle geliyor? Yoksa ileride zorlaşacak mı? Bilmiyorum artık. Bitti. Bu görev de bitti. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar önceden Bandicam'den çekiyordum. Söylemiş olabilirim bunu. İşte hata verdi Bandicam, bir şeyler oldu. Sonra gittim Fraps'la çekmeye başladım. Yani daha iyi bir şey bulursam. Önceki videolarım bayağı kötüydü. Call of Duty falan, onu silmeyi düşünüyorum. O derece yani. Çünkü hiçbir şey bilmiyordum o zamanlar yani. Fraps'ta çekiyordum önceden. Format Factory diye bir program vardı. Onunla birleştiriyordum. Ama bayağı kötü oluyordu. O ikisi açıldı şimdi. Ah be. Yapabilir miyiz ki onu? Ana! Bir de kullanma sayımız mı var? Abi. Allah'ım ya. Restart. Şimdi ne yapacağız? Şunu bir alalım önce. Evet, zormuş arkadaşlar. Bunu fark ettim. Şimdi dur, düşer miyiz oradan? Bir şey, şu bir kafayı döndürelim. Heh, döndü, tamam, şimdi atlayabiliriz. Şimdi ne yapacağım? Düşünelim düşünelim. Buradan ha, öyle geçeceğiz herhalde. Sonra önümüze, ay buraya koyacağım kardeşim. Dön ha. Buraya. Ama buraya koyarsam bunu nasıl alacağım? Sonra buraya nasıl gideceğim? Yere düşsem çıkabilir miyim? Bir koyayım, ne olur ne olmaz yani. Şunu alalım. Kaldık. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Kıramıyoruz bunları.
O geri alma da mı varmış? Bunu söyleseydiniz önceden. Tamam, burada duralım. Şimdi ne yapabilirim? Ha, ben buldum. Dur. Evet, buradan başlayalım. Şimdi şunu bir alayım ben. Bir yukarıyla işim bitsin. Şuraya gelelim. Şuraya. Galiba. Ah, gidemiyorum oraya ya. Bırak bırak, istemiyorum. Buraya giderim de işte. Dur bir bakalım şöyle. Oradan oraya ışınlanırsam bunu alırım ama nasıl çıkacağım geri? Dur şimdi bunu bir kullanmayayım. Nasıl yapabilirim ya? Buradan kullanabiliyoruz mu? Buradan da kullanamıyoruz. <laughs> Ya ne kadar saçma bir şey. Bu galiba böyle şey olacak. Bölüm böyle bitecek. Oğlum nasıl yapabilirim ya? Bu öyle olmuyor. Şöyle gideyim desem oradan çıkamıyorum. Şöyle yapacağım, başka çare yok. Buradan ineyim böyle. Evet, devam edelim. Şimdi ben burada en son burada kaldım, tamam. Şimdi iyice buraya gidemiyoruz mu? Şöyle bir gidelim. En son buraya gidiyoruz. Şimdi şöyle bir dönelim yüzümüzü. Bir daha mı koyacağız onu? Al işte. Oraya gidemiyoruz. Geri alacağız. Tamam, buradan başlayalım. Ben buraya çıkıp bir şey mi yapmam lazım ki ya? O kadar uğraşmışım ki artık. La git la git la. Ha tamam, burada duralım. Kafa gitti adamın ya. Şimdi şunu bir koyalım. Ha. Nasıl yapacağım? Şimdi bir kullanayım.
Oo, ne oldu? Bir şey oldu orada. Ben şimdi boşuna mı gittim? Oo, böyle aşağı atlayamıyoruz şimdi de. <laughs> Allah'ım ya. O sudan bir şey mi oluyor ki? Yukarı çıkabiliyoruz mu? Geri alacağım. Tamam, dur burada. Evet, şimdi aşağı atlayalım ya. Şuraya atlayaydım iyiydi. Galiba buldum. Yok ya, bu da yok ya. Şuraya çıkıp hemen dur bir dakika, böyle mi yapacağız? Biraz geri alalım. Tamam, böyle iyi. Burayı. Şimdi ben nasıl yapabilirim? Ha, zıplayamıyorum mu ya? Şuraya çıkıp hemen şuna bassam. Dur dur. Bu kadar zorlaşacağını bilmiyordum ki. Ha işte. Evet, şöyle şimdi buraya böyle nasıl çıkabilirim? En son bura kalması lazım ama nasıl yapacağım bunu? Aa, buldum galiba. Evet. <laughs> Aha, bu muydu şimdi? Sabahtan beri uğraşıyorum. 14 dakika olmuş ya. Ya tabii 14 dakikası bunu harcamadım da bir 10 dakika harcamışımdır. Evet. Şunu bir alalım. Şimdi bir tane şey basamak koyma, bir tane de ışınlanma hakkımız var. Bizim karşıya kesinlikle geçmemiz lazım. Evet, tamam. Çok basit olacak galiba bu. Çünkü yolun yarısı çizilmiş. Ay, inşallah yukarı çıkmayız da.
<laughs> Abi gerçekten şaka yapmıyorsunuz değil mi ya? Al işte. Bir civciv şuradan şuraya yapamaz mı? Sen koskoca civcivsin ya. Şunu bir alalım. O en son kalacak galiba. Sonra gidelim şunu alalım. Yani oraya da çıkarttık şu kadar mesafe. Şuraya gelelim. Şuradan ışınlanacağız. O belli. Ama şu şeyde. Son bir tane kaldı. Tamam. Bitti, hadi bay bay. Ana. Abi. Böyle miydi? Arkamızdan geliyor da. He. Tamam bitti, hadi bay bay. Bak geliyor burada. İyi yol gösteriyor bize. Tamam hadi. Hadi bay bay. Ama kaldı orada. Evet. Şurayı tamamlarsam iyi. Arkadaşlar oyun böyle zevkli, güzel. Evet. Oo. Yeni bir şey mi geldi? <laughs> Ona. Ne güzel olmuş o. Dur sen bir git. Ha, ağzına. Üstüne atlayamıyoruz tabii ki. İki yumruğ. Kolaymış. Bitti şimdi. Ha, göstermek amaçlıymış zaten bu da. Şunu tanıtmak, silahı tanıtmak içinmiş. Evet, galiba bu bölümün yarısından çoğu öğretici. Arkadaşlar beğeni gelirse seri yapabilirim yani. Kolay. Neredeyim ben? Buradayım. Evet, şunu bir alalım önce. Elimizde silahımız da var. Silah sınırsız mı atıyor? Hayır, yanlış. Yo yo, doğru doğru. Şimdi ışınlanacağız. Yok, onu almayalım şimdi. Kötü olabilir. Şimdi ben buraya bir şekilde girmem lazım. Önce şunu alacağım, sonra aşağı ineceğim bence. Ama şuradan varsa. Hayır, şuraya gel. Evet, şuraya gidelim hemen. Şunu bir al.
Kolay galiba bu. Bölüm bitti çünkü. Şunu vuracağız. Vurmak kadar kolay yok zaten. Aha. Abi, böyle oluyormuş demek ki. Bunu takip ettirebilir miyiz? Gel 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 gel. Gel. Alta gelince mi donduracağız? Ne yapacağız? Nasıl geçebilirim ben oraya? Yok, düşündüğümü yapacaktım. Şuradan ışınlanıp vuracaktım. Ya yavaş git. Aa, dur dur, bir şey buldum. Şu suda bir şey etkili oluyor mu ki? Dur öyle deneyelim. Hadi git ya. Hızlı ya, biraz hızlı ya. Evet evet, şimdi in in in. Yok bir şey fark etmiyor ya. Kaç kere gidip gelmişiz. En başa bir gidelim biz. Tam doğu. Evet. Şuradan. Şimdi şu yukarılarda bir şey yok. Onu niye yapmışlar o zaman? Tamam, önce onu alacağız da işte. Daha demin burada kaldık altta. Bence bunu boşu boşuna harcamayak ya. Bu ne ya? Tamam. Şimdi bunu boşu boşuna harcamayacağız da buraya gireceğiz. Şunu al yapalım. Bence benim şöyle dibinde yapsak. Burayı nasıl geçeceğim ya? Oraya geçtim, nasıl oradan şey yapacağım?
Bence şöyle bir şey yapacağız da bir dakika bakalım. Bu son bölüm olsun yani, çok oynadım valla. Canım sıkıldı artık ya. Direkt şuraya geçerken. Aha. Gittik. Gittik. To menü. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, bir tane Berk diye bir arkadaşım var. Onunla beraber Payday çekmeyi düşünüyoruz. Hemen şuraya tıklarsanız ya da Select Level'ın üstüne tıklarsanız onun kanalına gideceksiniz. Teşekkürler. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Beğeni atabilirsiniz yani. Hiç şey olmaz, kötü olmaz. Yani teşekkürler, görüşürüz.